Adaleti, hakkaniyeti ve hak arama yollarını anlatıyor.
Bazen de çok özel konularda, tematik konularda rapor düzenlemekteyiz. Kamu Denetçiliği Kurumu anayasal ve yasal bir kurum. Gücünü anayasadan alan, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na bağlı, meclisin manevi şahsiyetinden etkilenen, güç bulan bir hak arama kurumu. iki bin on yılında anayasada yapılan değişiklikle yetmiş dördüncü maddeye ilave edildi. En önemli değişikliklerden birisi Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru hakkı, ikincisi de vatandaşlarımızın hak arama yollarının açık tutulması açısından Kamu Denetçiliği Kurumu'na başvuru getirildi. Buradaki amaç kamu hizmetlerinin işleyişinde etkin bir şikayet mekanizması oluşturmak, idarenin her türlü iş ve eylemleriyle tutum ve davranışlarını insan haklarına dayalı adalet anlayışı içerisinde hukuka ve hakkaniyete uygunluk yönünde araştırıp, inceleyip idareye, kamu idarelerine tavsiyede bulunmaktır. Bizim kurumumuza başvuru son derece kolay, çok basit bir şekilde web sayfası üzerinden, e-devlet üzerinden, dilekçeyle ya da kaymakamlıklarımız ve valiliklerimiz aracılığıyla verilecek dilekçeyle başvuru yapılabilmektedir. Herhangi bir ücret alınmamaktadır. Onun için halkın ücretsiz avukatlığını yapmaktayız. Burada tabii ki idarenin her türlü iş ve eylemleri yargısal denetime tabi. Bu bir alternatifin ötesinde tamamlayıcı bir unsur. Yani vatandaşın işini çok pratikleştiren, çok somutlaştıran bir e, kurum. Özellikle vatandaşla idare arasında biz bir dostluk köprüsü oluşturuyoruz. Çözümleri daha çok dostane bir şekilde çözme gayretinde oluyoruz. Bize başvurulduğu andan itibaren sorunları çözmek için bizim kamu denetçisi arkadaşlarımız ve uzmanlarımız idareyle gerekli görüşmeleri yapmak suretiyle bu alanda hızlı hareket etmek suretiyle sorunların birçoğunu hiçbir şekilde yazışmaya bile gerek kalmadan çözme irademizi ortaya koyuyoruz. Çocuklardan doğrudan başvuru alan tek kurum, özellikle on sekiz yaşın altında olan e, ve anne babasının onayına gerek kalmaksızın çocuklardan başvuru almaktayız. Yine Kamu Denetçiliği Kurumu'nun tanık dinleme, bilirkişi incelemesi yaptırma, mahallinde inceleme yapma yetkisi bulunmaktadır. yüz elli altı üniversitemizde Ombudsmanlık Kulübü bulunmaktadır. Sorunların etkin ve hızlı bir şekilde çözülmesine gayret sarf etmektedir ve vatandaştan hiçbir aşamada bir harç ya da ücret alınmamaktadır.
Onun için halkın ücretsiz avukatlığını yapmaktayız. Bu bizim aslında kültürümüzden, dayanağını bizim medeniyetimizden alan bir kurum. Kamu Denetçiliği Kurumu'nda çocuktan yani yediden yetmişe kadar kişiler başvurabilmektedir. Kamu işçisi de başvuruyor, profesör de başvuruyor, genel müdür de başvuruyor, cezaevindeki hükümlü de başvuruyor, infaz koruma memuru da başvuruda bulunabiliyor ve haklarını bizimle arıyorlar. Elbette bu devletimizin vatandaşına duyduğu saygı, özellikle hizmet anlayışının kalitesinin yükseltilmesi, kamu hizmetlerinin etkin bir şekilde ve doğru bir şekilde halka doğrudan sunulması konusunda getirilen önemli mekanizmalardan biridir.